Merhaba arkadaşlar, ben Sibob Kapağı kanalından Mehmet. Bugün başka şeyler, yani bugün Volkswagen'in klasik Sibop kapaklarını göstereceğim bugün size ve Mercedes klasik. Diğeri bir değişik bir Sibop kapağı ama uzunlamasına diye Sibop kapağı geçiyor. Ve M3 sponsorumuz M3. Bu da bir Sibop kapağı ama bir tek M3 özel. Hani Sibop kapağını taktığınızda bunu Sibop kapağının üzerine geçirebiliyorsunuz. Böyle geçirebiliyorsunuz. Evet, birincisi Volkswagen. Ve Volkswagen'le devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi şık bir tasarımı var. Çok şık hem de. Yani yeni olduğu için bakın. Ortasında nokta olacak kardeş. Bak görüyorsunuz, hafif gözüküyor. Volkswagen'in logosu var gördüğünüz gibi. Fiyatı sadece 29 lira 90 kuruş. Webtekno sitesinden alabilirsiniz. Hatta kendi bisikletlere de takılabilir, arabalara da. Yani bisikletiniz Volkswagen markası olmaz da. <laughs> Çok komik değil mi? Ve geçiyoruz başka bir Sibop kapağına. Bu Sibop kapağının bir benzeri de vardı, hatta göstereyim size. Şöyle çok benziyor, hatta yandan gösterelim. Boylar aynı. Ama bir değişik şey var. Mesela bu bir sticker. Sadece sticker. Bu Sibop kapağını alınan yere aldığınız yere gidiyorsunuz. Şu tasarımda bir tane 10 liralık alıyorsunuz. Yani 10 lira 20 lira alıyorsunuz. Arabanızın artık markası neyse ya da ne istiyorsanız buraya sticker olarak yapıştırıyorlar şu tarafa. Öyle toplam ücret ödüyorsunuz. Ve başka Mercedes klasik Sibop kapağına geçiyoruz. Biraz kirlenmiş ama yine de özür dilerim. Çok küçük ama Sibop kapağına geçiriliyor hani. Şöyle göstereyim kameraya doğru. Şöyle. İçinde nokta olacak kardeşim. Bak bu daha güzel. Şöyle koyayım. En küçüğüm aramızda en küçüğü buydu değil mi? En küçüğünü boyla boy eşleştiriyoruz. Bakın şu ikincisini üstüne koyalım. Yani zar zor geçiyor diyebilirim. Evet, zar zor geçiyor. Ve hangisini? Başka bizim bir tane Audi RS8, pardon yere düştü. Audi RS8'e RS8 ya da Audi RS 3'te 4'te 5'te bulabilirsiniz. Diğer Sibop kapağını. Geçelim.
Maalesef bundan bir tane var. Özel hatta. Şöyle göstereyim. Kullanılmış ikinci el ama çok pahalı. Tanesini 50 liradan aşağı bulamazsınız. İçinde nokta olduğu orijinalini bekletiyor. Bu bizde bir iki tane falan vardı şundan mesela. Benziyor ama benziyor. Gördüğünüz gibi siz de farkı görebiliyorsunuz. Şöyle daha çok yakınlaştırayım. Pardon, beşgen burası onun. Onun beşgen, burada dörtgen. Evet, bu sefer klasik. Klasik bütün arabalarda kullanılan sibop kapaklarına geçiyoruz. Geçelim. Bu sadece parlatıyor. Parlıyor yani. Işık vurduğunda çok güzel bir parlama oluşuyor. Hatta gösterelim lütfen. Yine kendi ışıklı siboplarımızı ışığını kullanıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Bakın gördüğünüz gibi parlıyor. Evet, şunu gösterelim. Ve gördüğünüz gibi tabii ki yine sibop kapağımız yine aynı değil. Çünkü parlıyor. Ve bir Audi'lerde başka bir tane. Bu genellikle bütün arabalarda kullanılabilir. Bunları yani her yerde kullanabilirsiniz ve sponsorumuza geçelim mi? Sponsorumuz neydi? M3'tü. Bu M3'ü siz pahalıya bulabilirsiniz. Tanesi bir 100 lira falan. Evet, ikinci sponsorumuza geçiyoruz. İkinci sponsorumuz Teasteach artı plus kulaklık bas sistemi. Şöyle gördüğünüz gibi bas sistemli aslında. Bas sistemli bir kulaklık. Gördüğünüz gibi şöyle bas sistemli. Görüyorsunuz. Ve şöyle kameramızı düzeltelim. Gördüğünüz gibi şu içindeki bas sistemi, şunu çıkartalım. Evet. Şurası var ya, şurası çok artı plus stage. Arkası da bir sibop kapağı gibi parlak. Bakın görüyor. Size öneriyorum. Pardon. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Çok özür dilerim, maalesef bir kaza yaşadık. Kameramız yere düştü. Özür dilerim, kameramanımız yanlışlıkla bir sakarlık yaptı. Ve bugünkü sibop kapaklarımızı gösteriyoruz ve yine de. Evet, bugün yayınladıklarımızın hepsi karşınızda, önünüzde, size eğilmek üzere. Çünkü siz çok değerli birisiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Daha bir sürü bir sürü sibop kapaklarıyla ekranınızda olacağız. Tabii ki lütfen ama lütfen emeğe saygı. İyi günler.